Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'deki selam. Elimizde Samsung S on Plus var. İkinci sim kart nereye takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Bu kendi iğnesi şu görmüş olduğunuzda toplu iğne ya da dikiş iğneleri. Bunlar uçları çok sivri olduğu için ekrana, sim yatağa zarar veriyor. Hemen bununla deneyelim. Elimdeki toplu iğneyle deniyoruz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da aşağı iniyor. Ekranın sağlamken ekrana zarar verebiliyor. Ya da sim yuvasına zarar verebilir. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabiliyor. Bir de bir husus daha var, onu sizlere paylaşmak istiyorum. Şurada bir çıkış daha var. O da mikrofon çıkışı. Yanlışlıkla hani sim kartı yuvası buradaymış gibi açıyorlar. Ona da zarar veriyorlar. Bilginiz olsun. Dikkat etmeniz gerekiyor sim yuvasını çıkarmak için. Kendi iğnesiyle açıyorum. Yuvaya takıyorum. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça şöyle atıyor zaten. Evet, şu anda sim tepsisini çıkardık. Şu anda bir hafıza kartı bir de sim kartı takılı. Ama ikinci sim kartı nerede? Gördüğünüz gibi. Şimdi hafıza kartı çıkarıyoruz. Hafıza kartı çıkardığınız zaman ikinci sim kartı hemen yanına takabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bazı tepsilerde de sim yuvalarında da hafıza kartı yeri varmış gibi ama o süs olarak koymuşlar. Bilginiz olsun. Evet, şöyle ikinci sim kartı hafıza kartının hemen yanına ama yatık olarak koyuyorsunuz. Hafıza kartı dikey olarak takılıyor ama bu yatık takıyorsunuz. Takıyorum şöyle. Evet, sadece Samsung'larda değil, yani Huawei'de, Redmi'de de bazı modellerde vardır. Ya hafıza kartı takman gerekiyor ya da ikinci sim kartı takmanız gerekiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.